Sevdan ile düştüm yaban ellere Dalıp çıktım ateşlere, küllere Giyin demir çarı gel sıra Dağlara, yollara, çöllere Diyardan diyara bir yol Sor beni yarim yarim Bul beni yarim yarim Gör beni yarim yarim Ah beni beni Sen kalem ol bende kağıt Yaz beni yarim yarim Çiz beni yarim yarim Çöz beni yarim yarim Ah beni